Ceyda Düvenci kimdir? Ceyda Düvenci, 16 Nisan 1977 tarihinde Bursa'da İsmail Düvenci ve Zümrüt Düvenci'nin tek çocuğu olarak dünyaya geldi. Ceyda'nın baba tarafı Selanikli, anne tarafı Kırklarelilidir. Bursa'da ilkokuldayken İngilizce dersleri alır. Bursa Anadolu Lisesi'ne dil bilerek başlar. Daha sonra taşındıkları İstanbul'da Kadıköy Maarif Koleji ve Anadolu Lisesi'nden mezun olur. Ardından Marmara Üniversitesi İktisat Fakültesini bitirerek mezun olur. Marmara Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde okurken, bir gün gazetede, "Yeni yüzler aranıyor," diye bir ilan gördü ve başvurdu. Kanal 6'da Kandemir Konduk'un bir dizisi olan, Palavra Aşklar ile oyunculuğa başladı. 1997 yılında Star TV'nin düzenlediği güzellik yarışmasında Türkiye 3. Güzeli seçildi. Tiyatro, sinema ve reklam filmlerinde ve dizilerde oyunculuk yaptı. TV programlarında görevler aldı. Ceyda Düvenci oynadığı tiyatro oyunlarında da çok başarılı olmuş. 3. Türden Yakın İlişkiler adlı oyundaki rolü ile Selim Naşit Özcan ödüllerine komedide en iyi kadın adayı gösterildi. 2008 yılında da Sinan Tuzcu'nun yazdığı Sürmanşet isimli oyunda sahne aldı. Ceyda Düvenci son olarak yönetmenliğini Uğur Yücel'in yaptığı TMC yapımı, Ejder Kapanı adlı filmde pavyon şarkıcısını oynadı. Film 22 Ocak 2010'da vizyona girdi. Ceyda Düvenci, 2013 yılında, yapımcısının Fatih Aksoy olduğu Medyapım imzalı, Umutsuz Ev Kadınları dizisinde Elif Uzun karakterini canlandırdı. Dizide başrolleri Evrim Solmaz'ın diziden ayrılması üzerine diziye giren Deniz Uğur, Songül Öden, Bennu Yıldırımlar, Ceyda Düvenci, Özge Özder canlandırmıştır. 2016 yılında yönetmenliğini Nihat Durak'ın yaptığı Babam ve Ailesi dizisinde Bülent İnal, Ayça Bingöl, Ceyda Düvenci, Sercan Badur, Caner Şahin, Erdem Akakçe, Sinan Tuzcu birlikte rol almışlardır. Düvenci, 2017 yılından itibaren eşi Bülent Şakrak ile birlikte rol aldıkları Hanım ve Efendi adlı tek perdelik oyunu Avrupa'nın birçok kentinde sahnelendi. Evlilikleri, 1. Evliliği, 6 Ekim 2000 tarihinde oyuncu Kaan Girgin ile evlendi, 2002 yılında boşandılar. İkinci evliliği, Ceyda Düvenci, 17 Ağustos 2008 tarihinde iş adamı Engin Akgün ile evlenmiş olup Melisa Nur Akgün, D. 2011 adında bir kızı vardır. 4 Şubat 2013 tarihinde boşandılar. 3. Evliliği, 19 Aralık 2015 tarihinde Bülent Şakrak ile evlendi. 2 Temmuz 2017 tarihinde ABD'de yaptığı doğum ile Okan Ali adında bir oğlu oldu. ABD'de New Jersey'den bir ev satın alan Ceyda Düvenci ve eşi Bülent Şakrak 15 Mayıs 2017 tarihinde oraya taşınarak yerleşecek ve bundan sonra orada kurdukları boya badana ve tadilat işleriyle ilgili şirketlerini işleteceklerdir.
Ceyda Düvenci ve eşi Bülent Şakrakoğlu Okan Ali'nin doğumundan sonra 15 Ağustos 2017 tarihinde Türkiye'ye döndü. Ceyda Düvenci, 15 Ağustos 2022 tarihinden itibaren NTV'de Bambaşka Sohbetler programının sunuculuğunu yapmaktadır.